Gardırobum.
Evet evet.
Hayır abi, o ışık ayağı ya.
Teeny tiny.
İşte ışık ayağını asmış hani havalı.
Ya git cringe.
Yunus bir şey söyleyeceğim. Enerjisini beğendim. Daha girdiğim gibi.
Evet. Ben de beğendim.
Burada yaratıcı değişik abuk subuk kanallar projelerine devam edebilirsin. Ne kadar lümpen olduğunu göstermek istiyorum kardeşim. Bak evin kaç derece olduğuna bakacakmış. Ne fark ediyor? Ulan bir evde üşürsün ya da üşümezsin. Niye derecesine bakarsın? Bir de orada gülen surat var. Ne anlamı var böyle şey?
Bir şey söyleyeceğim.
Yap bakayım.
Hey Siri, ofisin ışıklarını aç.
Açtı. Nasıl yapılıyorsun? Yatakları çok rahat abi. Bizim yatak bu kadar rahat değil.
Ee, Nimet Hanımlar ne demiş bu konuya?
Gitmiş bunlar işte Gürcistan'a.
Ee,
Nermin diyor buralar diyor çok güzel diyor.
ne zaman gittik?
Sen diyor gelsen havası bozulur da diyor. Alışveriş etmiş işte. Onu anlatıyor. Şu kadar pahalıya satmışlar, bu kadar pahalıya satmışlar. Derdi ne kadar alışveriş yaptığını anlatacak.
Hmm.
Havasını atacak ya. Onu söylemek işte.
Hmm. Kadın neler yapıyor?
Makbule de ondan dinliyordu. Şey deyiverdi. Kız dedi, kız dedi. Madem o kadar dolandırıldın dedi. Sen dedi Gürcistan'a dedi Türkler salak diye göstermeye mi gittin oraya dedi. Bir fena oldu. Dedi ben kalkayım beyim gelir. Erkenden kalkayım dedi gitti. Gittikten sonra tabii makara döndü. Kız aferin dedik Makbule'nin ağzını payını verdin susturdun şunu.
Hmm.
Havasını basıyordu. Rezil oldu gitti. Sanki biz gitmiyoruz.